Bu video bir magazin videosu değil. Bu video bir ifşa videosu hiç değil. Bu videoda kim kullandı kim masum tartışmasının çok ötesinde bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Bu videoda Türkiye'de uyuşturucunun neden bu kadar arttığını, neden özellikle gençlerin hedef alındığını ve neden bu sorunun artık görmezden gelinemeyecek kadar büyüdüğünü aktarmaya çalışacağım. Birazdan konuşacaklarımız rahatlatıcı olmayacak. Bazı gerçekler can yakacak ama şunu net söyleyeyim. Eğer bugün bu konuyu konuşmazsak yarın konuşacağımız isimler bugünkülerden çok daha genç olacak. Ve o zaman çok geç olabilir. Şimdi gelin bu dosyaya sadece bir haber olarak değil, Türkiye'nin geleceğine dair bir uyarı olarak bakalım. Bugün Türkiye bir ismi konuşuyor, Sadettin Saran. Ama aslında bugün konuşulan şey bir isimden ibaret değil. Bugün konuşulan şey bu ülkenin uzun süredir halının altına süpürdüğü büyük bir toplumsal gerçek. Sabah saatlerinden itibaren haber ajansları aynı cümleyi servis etti. Sadettin Saran'ın testi pozitif çıktı. Bu cümle tek başına bile çok ağır. Çünkü bu cümle yalnızca bir kişiyi değil, bir algıyı, bir düzeni ve bir çürümüşlüğü tartışmaya açıyor. Ve belki de en önemlisi Türkiye'de uyuşturucu meselesinin ne kadar yaygınlaştığını, ne kadar sıradanlaştığını ve ne kadar derin bir noktaya geldiğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Sadettin Saran bu iddiayı kesin bir dille reddediyor. Hayatı boyunca bu maddeyi kullanmadığını, yakından bile görmediğini söylüyor. Kan, idrar ve tırnak testlerinin negatif çıktığını vurguluyor. Yeniden test istiyor. Üstelik sadece adli tıpta değil, uluslararası yeterliliğe sahip özel laboratuvarda test yaptıracağını açıklıyor ve özel laboratuvara gitti. Bu açıklama bir savunma metni olarak okunabilir ama bu açıklamanın satır aralarında çok daha büyük bir sorun yatıyor. Çünkü bugün Türkiye'de uyuşturucu meselesi artık sadece adliye koridorlarında değil, sokakta, okulda, sosyal medyada ve gençlerin hayatının tam ortasında. Türkiye'de uyuşturucu operasyonlarının sayısı neden bu kadar arttı? Neredeyse her gün, her hafta yeni bir dosya, yeni bir gözaltı, yeni bir isim. Bu artış gerçekten sadece güvenlik güçlerinin başarısı mı yoksa artık taşan bir sorunun zorunlu sonucu mu? Gerçek şu ki uyuşturucu Türkiye'de yeni bir sorun değil. Yeni olan şey bu sorunun artık gizlenemiyor oluşu. Türkiye yıllardır uluslararası uyuşturucu trafiğinin önemli güzergahlarından biri. Ama asıl tehlike bu maddelerin sadece transit geçişte kalmayıp iç pazarda da hızla yayılması ve bu yayılmanın en kırılgan noktası gençler. Bugün Türkiye'de uyuşturucu kullanımı yaşı dramatik biçimde düşmüş durumda. Eskiden üniversite çağında başlıyor denilen kullanım artık liselere, hatta ortaokul seviyesine kadar indi. Sentetik maddeler, haplar, bonzai türevleri, kokain ve uyarıcılar. Gençler bunlara ulaşmakta neredeyse hiçbir zorluk yaşamıyor. Bir mesaj, bir uygulama, bir aracı yeterli. Bu maddeler artık karanlık arka sokaklarda değil, gündelik hayatın içinde dolaşıyor. Peki neden? Gençler neden bu kadar savunmasız? Çünkü bu ülkede genç olmak giderek daha da zor.
Gelecek kaygısı, işsizlik korkusu, değersizlik hissi, başarı baskısı ve yalnızlık. Uyuşturucu tam da bu boşluklardan sızıyor. Gençlere kaçış vaat ediyor, rahatlama, özgürlük, anlık mutluluk satıyor. Ama gerçekte sattığı şey bağımlılık, çöküş ve yavaş bir yok oluş. İşte bu noktada ünlü isimler devreye giriyor. Sadettin Saran gibi tanınmış kişiler üzerinden yürüyen haberler kamuoyunun dikkatini tek bir yere odaklıyor. Ama bu çok tehlikeli bir yanılsama yaratıyor. Sanki uyuşturucu sadece zenginlerin, ünlülerin, ayrıcalıklı kesimlerin sorunuymuş gibi bir algı oluşuyor. Oysa gerçek tam tersi. Asıl yıkım sesi duyulmayan gençlerin hayatında yaşanıyor. Kameraların dönmediği, manşet olmayan hikayelerde. Sadettin Saran dosyası bu yüzden sadece bir adli dosya değil, aynı zamanda toplumsal bir ayna. Bu dosya bize şunu soruyor. Bu ülkede uyuşturucuya karşı gerçekten bütüncül bir mücadele var mı? Yoksa sadece görünür isimler üzerinden yürütülen bir algı yönetimi mi? Çünkü uyuşturucuyla mücadele sadece operasyonla olmaz. Sadece gözaltıyla, testle, manşetle hiç olmaz. Mücadele eğitimle, aileyle, sosyal politikalarla ve gençlere gerçek bir gelecek sunmakla olur. Test meselesine gelince, saç örneği pozitif, kan ve idrar negatif. Teknik olarak bu durum geçmişe dönük bir kullanıma işaret olabileceği gibi bilimsel tartışmalara da açık bir durum. Saç testlerinin kontaminasyona açık olduğu, çevresel temasla sonuçların etkilenebileceği yıllardır konuşuluyor. İşte bu nedenle Saran yeniden test istiyor. Ancak özel laboratuvardan çıkacak sonuçlar ne olursa olsun toplumun bir kesimi buna güvenmeyecek. Çünkü Türkiye'de adalet algısı çok ciddi şekilde yara almış durumda. İnsanlar artık sonuç ne diye değil, kime göre sonuç diye soruyor. Bu da bizi meselenin özüne getiriyor. Türkiye'de uyuşturucu sorunu sadece bir madde sorunu değil. Bu bir sistem sorunu. Bu bir değer sorunu, bu bir gelecek sorunu. Gençlerin hayata tutunamadığı, umutlarını kaybettiği bir ülkede uyuşturucu ile mücadele sadece polisiye yöntemlerle kazanılamaz. Sadettin Saran suçlu mu, masum mu? Buna hukuk karar verir ama bu dosya bize çok net bir gerçeği gösteriyor. Türkiye uyuşturucu gerçeğiyle yüzleşmezse bugün konuşulan isimler yarın değişir ama kaybedilen gençler geri gelmez ve asıl bedeli bu ülkenin geleceği öder.